Of of of. Ya oğlum.
Korkma lan.
Sana getirdim zorla bindirdim. Abi of abi of. Abi binemiyoruz mu bu saatten sonra ya?
Kızma oğlum, ben varım.
Bunu.
Başınızı geriye yaslayın. Fırlatmadan önce 3'e kadar sayacağım. Son 10 saniye.
Kalbim çıktı çıkacak ha.
Abi kalbim basıp gidiyor.
5 saniye. 3, 2, 1.
Yeah. Yeah. Wow. Evi gördüm lan. Evi gördüm lan.
Wow!
Evi gördüm lan. Vallahi evi gördüm.
El salla.
Abi evi gördüm vallahi. Abi evi gördüm. Ananı sikeyim. Oo, o neydi lan öyle? Yeah.
Oh yeah diyorum.
Oh yeah diyorum buradan.
Wow!
Evi gördüm evi. Tut elini.
Sapık.
Evi gördüm. Amına.
Güneşi gördüm.
Oğlum şu an beyni evi gördüm evi evi. Dur lan şunu. Kamerayı hareket çek lan.
Oğlum ellerim acıdı. Karıncalanmaya başladı. Sanki ayaklarıma indi lan.
Evi gördüm evi.
Bir ara sandım ruhum gitti. <laughs>
Oğlum o şey fırlatışan nasıl lan öyle?
Bir daha binersen var ya.
Allah. Oğlum. O ne lan benim ayaklarım gidiyor. Ebru'm çıktı geldi geri.
Ölüyorum sandım. Harbi ölüyorum sandım. Bir ara dedim kesin ruh geri gelmeyecek benim. Gitti yani.
Bir ara ters dönüp aşağı doğru indi ya amına koyayım. Ne?
İçimden dedim eve gideyim namaza başlayacağım. Harbi namaza başlayacağım dedim. Allah.
Ah, amına koyayım. Ah. Abi bir daha binersem. Bir daha binersem hiç yok. Sen de bir daha bir şey de. Kalbim hissetmiyor şu anda.
Nasıldı?
Çok güzel. Fena daha güzel.
Yusuf yok muydu?
İyi misin? Fazla sürtüyor.